Şunları bırak bana, onları halledeyim. Toprağım ver şöyle bir.
Ver oraya lavaş abi.
Az bir dakika abi, acele etmeyelim. Bir acele etmeyelim.
Abi herkese vereceğiz.
Vereceğim.
Bizim 20 Şubat, 23 Şubat, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri Feshane Erzurum tanıtım günlerimiz var. Onun tanıtım amacıyla Taksim Meydanı'nda, işte Galatasaray Lisesi'nin önünde bir etkinlik yapalım dedik. Hem oranın duyurusunu buradan yapmış oluruz, hem de cağ kebabını bugüne kadar hiç yememiş olan İstanbul'daki İstanbul halkına bunu tattırmak istedik. Buradaki gayemiz sadece bu. Biliyorsunuz Erzurum bu ülkenin mihenk taşlarından bir şehir. Gerçekten Kurtuluş Savaşı'nı tek başına başarmış. Ülkenin temelleri Erzurum'da atılmış ve bu insanların Erzurum'u tanıması lazım. O vesileyle böyle bir organizasyon yaptık. 36 tane derneğimiz, İstanbul'daki Erzurum Derneği bu işe iştirak ettiler. Sağ olsun Büyükçekmece Dernek Başkanımız Adem Karslı, Gören organizasyonun yetkilisi Ayhan Bey. İşte profesyonelce bir şey yaptık. İnşallah Rabbim hayırlara vesile eder. Basına teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz alakaya, ilgiye çok teşekkür ediyorum.
Ver anneye, ver bir tane.
Ver oğlum, beklemeyelim ya. Ver annem, ver. Sağ ol.